Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve Allah. Evet. Biz dün dedik Allah Celle Celaluhu'nun sıfatları, evet. Hatırlarsanız Nusemmillâhe şey'en lâ keleşya ve zâten an cihâti sitti hâli dedik. Şimdi de bugün farklı bir husus. وَلَيْسَ الْاِسْمُ غَيْرًا لِلْمُسَمَّى لَدَى أَهْلِ الْبَصِيرَةِ خَيْرِ آلِ diyor, basiret sahibi ve en hayırlı grup olan ilim erbabı nezdinde isim müsemmadan farklı değil. Yani Allah'ın ismi Celle Celaluhu isimleri, tabi Allah'ın isminde, ismi bir tane değil. Allah'ın bin ismi var. O Allah'ın ismi, isimleri müsemmadan yani zattan farklı bir şey değil. Mesela insanlarda şöyle düşünüyoruz. Ee, mesela şu kitabı düşünün. Kitabın uzunluğu var. Değil mi? Kitabın diyelim ki kalınlığı var. Kitabın rengi var. Bunlar kitabın diyelim ki vasfı. Ve bu vasıflar kitaptan farklıdır. Ha. Ee, ama Allah Celle Celaluhu'nun ismi müsemmasından farklı değil. Çünkü eğer isim müsemmadan farklı olsa o zaman Allah Celle Celaluhu haşa hadislere veya veya en azında e, o zaman taaddüd-ü kudema lazım gelir. Çünkü Allah'ın binlerce ismi var. Her birisi de ayrıdır. Her birisi de zatı gibi kadim ise taaddüd-ü kudema lazım gelir. O da caiz değil. Onun için en hayırlı hayriyat, yani en hayırlı grup demek. En hayırlı grup olan basiret erbabı ehli ilim yanında Allah'ın ismi müsemmadan farklı değil. İsbatu hemzetil ismi lahn. Doğru diyor. Yani isim hemzesi vasıl hemzesidir. Hatırlıyorsunuz. Biz demiştik on isimde gelen e, hemze vasıl hemzesidir.
İsmün, üstün, ifnani, ifnetani, emre, emraet, eymanullah, ibn, ibnet, ibnim. Bu on isimde gelen hemze vasıl hemzesidir bir. Bir de <clears throat> bazı mastarlarda, yani daha doğrusu şöyle demek lazım. İf'al babının dışındaki tüm e, mastarlardaki hemze, ki mastarlar da isimdir. Bunlar vasıl hemzesidir. Onun dışındaki hemzeler kata hemzesidir. Mesela min istabrakın. Bakın o kata hemzesidir. Değil mi? Ha, e, vasıl hemzesi olunca vasıl hemzesinin esprisi nedir? Vasılda onu telaffuz etmemek. Değil mi? Mesela e, daha somut bir örnek, emir sigasındaki sülasi mücerred emirlerdeki hemze vasıl hemzesidir. Unsur, ıdrıb. Ha? Peki onu telaffuz edince, vasıl edince ne diyoruz? Vadrıb diyoruz. Ve ıdrıb demiyoruz. Vansur diyoruz. Ve unsur demiyoruz. Yani vasılda hemze gidiyor. E, isim lafzındaki hemze de vasıl hemzesidir. Ama niye hep vasıl hemzesini telaffuz ediyoruz? Onu diyor. Yani Şeyh Kari diyor, isim hemzesinin telaffuzda ispatı lahn. Yani iptidanın dışında bak. Aslında kelamını şöyle söylemek lazım. İsbatu hemzetil ismi fi gayril ibtidai lah. Ha, metin itibariyle desek o zaman şöyle isbatu hemzetil ismi huna, burada çünkü veleysel ismu diye okuduk ya, işte orada e, o vasıl hemzesinin iptidası dil yanlışıdır. Lahan dil yanlışı. Velev darureten, daruret de olsa dil yanlışıdır. Kema sarrahu fi kavlihi, nitekim tasrih etmişler. Kullu sırrın cavezel ithneyni şa. Yani bu beytte de o isneyni vasıl hemzesi, vasıl hemzesidir. Onu da nasıl? Vasılda hasfetmemiz lazım. Ama bu beytte telaffuz edilmesinin daruret olduğunu söylemişler. Burada da öyle. Anlaşıldı mı?
Tabi bu kelam musanna şarih metni şerhini alabildiğine kısa yaptığı için benim bu verdiğim bilgilere haber vermedim normalde. Onu söylemesi lazımdı. Yani isim hemzesi vasıl hemzesidir. Zira on isimde gelen hemze vasıl hemzesidir. Bu vasıl hemzesi de iptidada sabit, vasılda sakıt olur. Ama buna rağmen veleysel ismu diye okumamız yanlıştır. Dil yanlış hatasıdır. Mesela Kur'an-ı Azimüşşan'da bu kaideye uygun olarak ne diyoruz? Bi'sel ismul fusuk. Bak, bi'sel ismu demiyoruz. Bizim özellikle kıraatimiz İmam Asım'ın kıraatine göre bi'sel ismul fusuk. Evet. Diyor iki kişiyi geçen her sır yayılır. Bu yani bir kaidedir, kuraldır. İki kişiyi geçen her sır mutlaka. Evet. Aslında bunu şöyle de anlamak mümkün. Kullu sırrın caveze ilel ithneyn. Böyle yapsak. Yani iki kişiye geçen. Yani ne demek? Yani siz bir sırrınızı ikinci kişiye anlattınız mı mutlaka yayılır. Ya bu şekilde ki kanaatimce en uygun mana da budur. Ama öbür türlü de anlayabiliriz. İki kişiyi geçen. Mesela benle Oğuzhan arasında bir sırrımız vardı. O da tuttu Yunus'a anlattı veya Muhammed'e anlattı. O yayılır. Anlaşıldı mı? Ama benim verdiğim ilk mana çok dakik bir manadır. Vel basiretu, basiret nedir? Nurun fil kalbi yudraku bihil eşyâ'u. O kalpte bir nurdur ki o nurla eşya ne yapılıyor? İdrak ediliyor. Yani insanın zihninde kalpten maksat, hani diyoruz ya iç idrak mekanizması diyoruz. Yani dolayısıyla kişinin içinde olan bir nurdur. Onunla bazı şeyler ne yapılıyor? Özellikle bazı manevi şeyler idrak ediliyor. Vel muradu bi ehliha. Bu basiret ehlinden maksat da ehl-i sünneti. Ehl-i sünnet ve cemaattır. Yani ehl-i sünnet ve cemaate göre Allah'ın ismi müsemmasından farklı değil.
Ve hayri bil cerri, hayri kelimesi hayri ahli sıfatı. Ya bası ehli basiretinin sıfatıdır veya bedeldir. Ve yecuzu raf'uhu ve nasbuhu leda ehlil basireti hayra ahli ve hayru ahli. O zaman kat'un nati anil men'ut olur ve bu durumda da raf'ayla okuduğunuzda mahzuf bir mübtedanın haberi, nasbeyle okuduğunuzda emdahunun veya a'ninin mef'ulü, cerrla zaten tabidir. Vel mana, beytin manası, leysel ismu gayrel musemma inde ehli sünnet. Ehli sünnet alimlerine göre isim müsemmadan farklı değil. Bel huve aynuhu, isim müsemmanın ta kendisidir. Kema kâlehu şarihun, nitekim başka şarihler de böyle anlamışlar. Felev kâl, e madem mana budur, eğer uşi yani matin, nazım şöyle deseydi ve innel isme aynül musemma böyle deseydi lekâne azhara ve esma, daha açık olurdu ve esma ve ibhamdan daha yüksek olurdu. Yani kapalılıktan daha yüce olurdu. Sümmel meseletu. Hatta niye esma söylemiş? Azhara ve esma müsemma ile seca olsun diye. Evet. Sümmel meseletu. Sonra bu mesele yani Allah'ın isminin müsemmanın aynı mıdır? Gayri midir? Bu mesele uhtulife fiyâ alâ mezâhibe. Birkaç mezhep halinde ihtilaf edilmiş. Ahaduha birisi ennel isme aynul musemma ve tesmiyeti. Demişler isim hem müsemmanın aynıdır hem tesmiyenin aynıdır. Yani isimlendirme, isim, musemma. Üçü aynı şeydir. Ama ve huve ba'idun cidden bu çok uzaktır özellikle. Tesmiye isim koyanın fiilidir. Peki o nasıl ismin aynısı veya zatın aynısı olur? Çok uzaktır. Bu bir. Ve saniye ikinci görüş ennehu gayruhuma. İsmin tesmiyeden farklı olması bu makul. Makul ve makbul. Çünkü isim ayrıdır, tesmiye ayrıdır. Zira tesmiye dediğimiz gibi mütekellimin işidir. İsim ise <coughs> eser-u hasıl bil masdardır. Dolayısıyla masdarla eser-u hasıl bil masdarı karıştırmamak lazım. Yani çünkü arkadaşlar şuna dikkat edin. Bu masdar makamında üç şey var.
Bir mastar var. Bir hasılı bir mastar var. Bir de eser ve hasılı bir mastar. Mesela düşün, konuşmayı düşünün. Kavl. Kavl. Mastarı nedir? Sizin söz söyleme durumunuz o mastardır. O söz söyleme işleminizden söz ortaya çıkıyor. O hasıl bir mastardır. O sözden çıkan etki de eser-u hasıl bir mastardır. Dolayısıyla tesmiye nedir? İsimlendirme. Bu mastardır. Onun hasılı nedir? Bir ismin hasıl olmasıdır. Ve isim de onun eseridir. Evet. Dolayısıyla mastarla eser ve hasıl bir mastar karıştırılmıştır. O şey e, ayrıdır. Onun için dedik ennehu gayruhuma. E, ve tabi müsemmadan da farklı olması o da e, yine e, zahiren görünüyor. Ve huvel menqulu anil cehmiyeti vel kerramiyeti vel mu'tezileti. Bu üçünden de, bu üç gruptan da hem Cehmi grubundan Mu'tezile hem de Kerramiyelerden nakledilen nedir ismin müsemmadan da tesmiyeden de farklı oluşu. Ve kâle İbn-i Cema'a İbn-i Cema'a demiş ki ki vehuvel hakku demiş, hak olan da budur. Nedir? Yani ismin musemmadan ve tesmiyeden farklı oluşu. Bu İbn-i Cema'a ehl-i sünnet alimlerinden. Şafii'dir. Evet. وَلَعَلَّهُ نَظَرَ اِلَى ظُهُورِ الْفَرْقِ فِي الْاِسْتِعْمَالَاتِ اللُّغَوِيَّةِ وَالْفَرْقِيَّةِ وَالْعُرْفِيَّةِ. Yani zannediyoruz ki İbn-i Cema'a ismin musemmadan farklı, tesmiyeden farklı oluşu görüşünü tercih etmesi şuna binaendir. Çünkü hem lügavi istimallarda hem örfi istimallarda e, üçünün arasındaki fark zahirdir. İsim ayrıdır, tesmiye ayrıdır, müsemma ayrıdır. Onun için İbn-i Cema'a bu görüşü tercih etmiştir. Ve thâlisuhâ, üçüncü görüş, ennehu isim aynul musemma ve gayru tesmiyeti. Tesmiyeden farklıdır. Çünkü tesmiye mastar bir şeydir. Dolayısıyla isim ise onun eseri hasılı bir mastardır. Dolayısıyla onların ikisi tamamen farklıdır. Ama aynul musemma. İsim müsemmanın kendisidir.
Ve huvel musahhah. Ehl-i sünnet ve cemaat alimleri tarafından veya mezhebi tarafından sahih görülen görüş de budur. Bu sahih, en sahih görülen görüş. Ve deliluhu, bunun delili de kavluhu subhanahu sebbih isme rabbikel âlâ. Ey zâtehu. Yani Yüce Rabbinin zatını takdis et, tenzih et. Dolayısıyla bu da gösteriyor ki isim musammanın aynıdır. Ve rabi'uha, dördüncü bir görüş bizim şeylerin görüşüdür. Eş'arilerin görüşüdür. La aynun ve la gayru. Allah'ın isimleri ve sıfatları ne aynıdır? Çünkü aynı olmadığı belli. Ne de gayridir. İkisi de değil. Kâle İbn-i Cema'a, İbn-i Cema'a diyor ki وَكَانَ عَيْنُ التَّحْقِيقِ مِنْ مَشَايِخِ يَقُولُ عَجِبْتُ مِنَ الْعُقَلَاءِ كَيْفَ اخْتَلَفُوا فِي هَذِهِ الْمَسْأَلَةِ. Ben diyor benim meşayihimden aynı tahkik olan birisi. Herhalde bu İbn-i Cema'nın hocalarından birisinin lakabıdır bu. Yani aynı tahkik. O şöyle derdi: Acibtu minel ukalâi, akıl sahiplerinden, akıl sahiplerine şaşırıyorum. Keyfe ihtelefu fi hâzihil meseleti. Bu ismin musemmanın aynı mı gayri mi olduğu konusunda nasıl ihtilafa düşmüşler? Şaşırmışım. Yani dolayısıyla yani bunu şu şekilde anlamak herhalde, yani İbn-i Cema'nın şeyhi de ismin farklı, müsemmanın farklı olduğunu söylemiş. Kultu, bunu Raz, şey, Kari diyor, Ali Kari. وَقَدْ نَبَّهَ الْاِمَامُ الرَّازِي وَالْآمِدِي, İmam Razi ve Amidi şuna dikkat çekmişler. Ala ennehu la yazharu fi hâzihil mes'eleti ma yasduru mahallen li nizâ'l ulema. Hem İmam Razi meşhur, hem müfessir, hem usul fakih, hem filozof. Evet, e, diyor ki e, ve Amidi de e, şuna dikkat çekmişler. <clears throat> Bu meselede, yani ismin musemmanın aynı mı gayri mi meselesinde alimlerin nizana mahal olacak bir şey yok ki diyor.
Vakat أوضح العلامة البيضاوي في أول تفسيره هذا المعنى. Ve Beydavi de tefsiri Kadı'nın başında, yani Envar-ı Tefsir'in başında bu manayı izah etmiştir. Vakat sebekahu, Kadı'dan önce Hüccetül İslam yani İmam Gazali fil maksidil esna fi şerhi esmaillahil husna o kitabında bu meseleyi ne yapmıştır? İzah etmiştir. Evet. وَمَا اِنْ جَوْهَرٌ رَبِّي وَجِسْمٌ وَلَا كُلٌّ وَبَعْضٌ بِاجْتِمَالِ. Burada duralım arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in.
El-Maksadul Esna.
El maksidül esna fi esmaillah. En parlak. Senadandır. Sena parlak.
İkinci kez hocam.
Efendim.